Evet çocuklar, sayfa otuz beşteki eldeli ve eldesiz toplama işlemlerine devam ediyoruz. Ne yapıyorduk toplama işleminde? Her zaman birler basamağından toplama yaparak başlıyorduk, öyle değil mi? Birler basamağındaki topladığımız toplam dokuzu aşıyorsa bunu elde olarak onlar basamağına yazıyorduk. Hadi başlayalım. Bu işlemlerde hangileri eldeli, hangisi, hangileri eldesiz karar verelim. Önce yönergemizi okuyoruz. Toplama işlemlerini eldeli ve eldesiz olarak ayıralım. Başlayalım o halde. altıya üç eklersem kaç olur? altıyı aklımızda tutuyoruz, üç ekliyoruz. İleri doğru gitmemiz lazım. Eklediğimiz için sayımız artacak, fazlalaşacak demiştik. altı aklımızda, yedi, sekiz, dokuz. Kaç oldu sayımız? dokuz oldu. dokuzu aşmadı, öyle değil mi? Birler basamağındaki toplam dokuzu aşmadı. Birlikler dokuzdan fazla olmadığı için elimizde bir elde yok. O halde bu toplama işlemi eldesiz devam ediyor diyebiliriz. Şimdi onlar basamağındaki rakamları toplayalım. üçe dört ekleyeceğiz ya da dörde üç ekleyeceğiz. Toplama işleminde yerlerin önemi yoktu. Büyük olana küçük olana eklemek her zaman daha kolay oluyordu. O halde dörde üç ekleyelim. Yine üç yapıyorum. Bu sefer dördü aklımda tutuyorum. beş, altı, yedi. Sayımız yetmiş dokuz. Bakıyoruz, hiç elde var bir dedik mi? Demedik. Elde var herhangi bir sayı dedik mi? Demedik. O halde devam edebiliriz. sekize sıfır eklersem ne olur? Ne demiştik yine? Hangi sayı olursa olsun herhangi bir sayıya sıfır eklediğimizde o sayının kendisi olur demiştik. Ne yazacağız? sekiz yazacağız. Peki buradaki rakam dokuzu aştı mı? Hayır, aşmadı. O halde elde herhangi bir sayı yok. Şimdi onlar basamağına geçebilirim. ikiye bir eklersem ikiden bir adım ileri gideceğim. Ne olur? Elbette üç olur. Elimde hiç elde var mıydı? Yoktu. O zaman işlemim eldesiz. Devam ediyorum. Bu sefer yedi, dokuz daha diyor birler basamağında. Bakın dokuzun üzerine yedi sayısını ekliyoruz. O halde sayım dokuzu aşacak. dokuzdan büyük olacak. O halde elde bir sayım olacak. Onu da onlar basamağına yazacağım. Bunu görüp direkt bu toplama işleminin eldeli olduğunu söyleyebilirim. Peki o halde şimdi dokuzun üzerine yediyi ekleyelim. dokuz aklımda, yedi ekliyorum. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altının altısı. on altının birler basamağındaki sayıyı birler basamağının altına yazıyorum. Elde var bir.
Evet. bir, bir daha iki, iki, bir daha kaç ediyor? üç ediyor. Evet, bakın eldeli olduğu için işlemim eldelidir diyorum. Şimdi buradaki işleme gelelim. iki, sekiz daha ya da sekiz, iki daha toplamada fark etmiyor dedik. Büyük olana küçük olana eklemek her zaman daha kolay olacağından sekize iki ekleyelim. Kaç olur? dokuz, on olur. Öyle değil mi? Peki dokuzdan büyük müdür? Elbette büyüktür. Çıkan sayı iki basamaklı mıdır? Evet, iki basamaklıdır. Peki birler basamağının altına iki basamaklı bir sayı yazabilir miyim? Doğru olur mu? Hayır, olmaz. Ne yazacağım peki? onun sıfırını yazacağım. on sayısının birler basamağındaki rakamı yazacağım. sıfır. onun sıfırı. Elde var. bir. Ne dedim? Elde var dedim. O zaman bu işlem bir kere nasıl işlem? Eldeli işlem. Şimdi devam edeyim. dört, dört daha sekiz, bir daha kaç olur? dokuz olur. İşlem sonucum kaç çıktı? doksan çıktı. Şimdi bu işleme bakıyoruz. sekiz, bir daha. sekize bir ekliyorum. Bir adım ileri gidiyorum. Bir fazlalaştırıyorum. sekize bir eklersek kaç olur? dokuz olur. Peki altıya iki eklersek kaç olur? Hadi altıya iki ekleyelim. yedi, sekiz. sekiz oldu. Peki elde var dedim mi? Demedim. Peki birler basamağındaki sayım dokuzu aştı mı? Aşmadı. O zaman bu toplama işlemi nasıl bir işlemdir? Eldesizdir. Öyle değil mi? Sıra buradaki işleme geldi. Altıncı işleme. beş, beş daha. Bir elimizde beş parmak. Diğer elimizde beş parmak. beş, beş daha kaç ediyor? on ediyor elbette. Peki dokuzu aştı mı? Aştı. onu buraya yazabilir miyim? Yazamam. Onun hangi rakamını yaz- yazacağım? Birler basamağındaki rakamı yazacağım. Onun sıfırı elde var. bir diyorum ve onlar basamağının üzerine bir yazıyorum. Peki üç, iki daha. üçe iki ekleyin bakalım. dört, beş. bir daha var. altı. Kaç çıktı? altmış çıktı. Peki elde var dedim mi? Dedim. O zaman işlemim nasıl bir işlem? Eldeli toplama işlemi yaptım. Devam ediyorum. Yine birler basamağından başlayacağım. Birler basamağındaki sayıları toplayalım. dört, dört daha kaç eder? Evet, sekiz eder. Peki altı, iki daha. Büyüğe küçüğe ekliyorum. Artık bunu çok kez tekrar ettik. Toplama işleminde nerede olduğu önemli değil. Büyüğe küçük olanı eklemek çok daha kolay. O zaman altıya iki ekleyelim. Kaç olur? altı, yedi, sekiz. Yine sekiz oldu. Peki hiç elde var dedim mi? Demedim. Birler basamağındaki sayım dokuzu aştı mı? Aşmadı. O zaman bu işlem, bu toplama işlemi Nasıldır? Eldesizdir. Elde yok, öyle değil mi? Peki şimdi sekizinci işleme bakalım. Birler basamağında üç ve yedi var. üç ve yedinin toplamı kaç eder? on eder. onun sıfırı elde var bir diyoruz değil mi? Çünkü on iki basamaklı bir sayı olduğu için birler basamağının altına iki tane rakam yazamam. Bir tanesini yazabilirim. Neyi yazıyorum? Birler basamağındaki rakamı yazıyorum. Onlar basamağındaki rakamı da elde var bir şeklinde onlar basamağının üzerine yazıyorum. Şimdi toplamamı yapabilirim. beşe iki ekleyelim. beş, altı, yedi. Bir de bir ekleyelim. Kaç olur? sekiz. Peki biz burada ne yaptık? Elde var dedik. O zaman bu toplama işlemi nasıl bir işlem? Eldeli. Devam edelim. Yine birler basamağından başlıyoruz. ikiye dokuz ekleyeceğiz. Ya da toplama işleminde yeri önemli değil dedik. Büyük olana küçük olana ekleyelim. dokuz, on, on bir. on birin biri. Elde var bir. Evet. Neden? İki basamaklı bir sayıyı birler basamağının altına yazamam. Birler basamağındaki rakamı alıyorum. Onlar basamağındaki rakamı da onlar basamağının üzerine elde olarak yazıyorum. üç, bir daha dört, bir daha beş. Yine ne yaptım? Büyük olana küçük olanı ekledim aslında. Tersten gittiğimde kafanız karışmasın. Büyük olana küçük olanı eklemek daha kolay diye tersten gitmeyi tercih ettim. Ama siz bir, bir daha iki, iki, üç daha beş de diyebilirsiniz. bir ile üçü toplayıp dört, elde bir de bir vardı deyip beş diyebilirsiniz. Hepsi doğru ifadedir. Önemli değil. Evet, o zaman elde var dedik mi? Dedik. İşlemimiz nasıl bir işlem? Eldeli işlem. Eldeli toplama işlemi. Evet çocuklar, bu video sayesinde eldeli eldesiz toplama işlemlerini nasıl ayırt ettiğimizi öğrenmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.